Levrek olabilir, ispendek olabilir. Oo güzel. Aqua City kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan sonra balığa geldik. Sabah suyunda avlandık. Şu an Taşucu'ndayız. Ve akşam suyunda tekrardan avlanacağız. Birkaç aksiyon yaşadık ve ilk kez çok garip bir şey oldu. Önümüzden fok balığı geçti. Onu görüntülemeyi başardım umuyorum. Umarım güzel bir şekilde çıkmıştır. Bizi takip etmeyi unutmayın ve aynı zamanda çok güzel Instagram'dan ve YouTube'dan çok güzel mesajlar ve yorumlar geliyor. Destekleyen herkese için çok teşekkür ederim. Güzel videolara geleceğine inanıyorum. Avımız devam ediyor. Görüşmek üzere kankilerim.
Merhabalar arkadaşlar. Karantinanın devam ettiği ve vakaların düştüğü günlerde biz yine Taşucu'ndayız. Enes kardeşimle geldik. Karşıda yine Talha ve Mustafa kardeşimiz de orada. Çok güzel bir av oldu aslında. Sabah güzel bir başlangıç yaptık. İki tane güzel bir balık aldık. İnşallah devamı devam eder ve oltası suda olan herkese rastgele dostlar.
Kankiler günaydın. Bu ürünle başlayacağım. Kendo'nun ürünü on gram. dokuz nokta yedi gram daha doğrusu. Sabah suyundayız. Umarım güzel bir şeyler alırız kankilerim. Uzun zaman sonra balığa gelmek çok güzel bir duygu. Bakalım balık kandırabilecek miyiz? Hava gayet güzel. Çok fazla rüzgar yok. Saat beşi yirmi geçiyor. Taşucu'ndayız. Haydi bakalım bize bol şans. Kankiler peşinde mükemmel ses yapma, ses yapma, ses yapma, ses yapma. Peşinde bir sürü baraküda levrek var. Peşinde bir sürü baraküda levrek var. Arkadaşlar muhteşem bir meradayız. Dur bakalım. İnşallah kandırır. Gördün mü? Gördün mü? Arkadaşlar şu an peşinde balıklar var ama bir tık daha şöyle sert aksiyonlar vereceğim. Ufak ufak vuruşlar yaparak. Çünkü saldırmıyor, takip ediyor ama. Balık aç. Tam gün doğumu. Şu birazcık daha sert aksiyonlar vereceğim kandırmak için. Umarım başarılı oluruz kankilerim. Çok heyecanlandım uzun zaman sonra. Şöyle şöyle aksiyonlar vereceğim. Hadi oğlum asıl. Beni görmeden atılması lazım. Beni görünce bir tık daha ürkek oluyor balık. Ama şu an şu civarlarda asılır diye tahmin ediyorum. Oo, çok farklı balık gelmiş. Çek çek çek. Kanka lan şey lan bu. Kum grid, grides. Allah kafama geldi. Vay be. Getir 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 abi. Çok aşırı levrekler kaynıyor ha. Kankiler. Çok güzel Burak abi. Vallahi bayağı büyük güzel. Allah. Şöyle göstereyim. Maşallah renkleri harika. Silikona geldi arkadaşlar. Avımız devam ediyor. Bakalım ne olacak. Geliyor. Hafif zorluyor maalesef. Gel buraya, gel buraya. Kalama biraz açık ama sıkıntı yok. Levrek olabilir. İspendek olabilir. Oo güzel. Hoppala şöyle göstereyim. Hoppala.
Kankiler. Şöyle göstereyim. Talha.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol abicim. Kankiler şöyle göstereyim. Çok güzel bir balık geldi. Silikon atladı. Güzel bir tral.
Kral.
Tral olması lazım, evet. Çok güzel bastı. Güçlü bir balık. Allah. Çok.
Hemen at sepete.
Şöyle göstereyim kankiler. Avımız devam ediyor. Bakalım ne olacak. Sabah suyundayız. Uzun zaman sonra gerçekten muhteşem bir balık avı oldu. Bakalım daha nereye kalacağız.
Çok sevinçliyiz arkadaşlar.
<laughs> Kankiler beyaz olan silikona geçiş yapıyorum. Micro Sandeel Kit Savage Gear. Bir de bununla şansımı deneyeceğim. Aşağıda levrekler geziyor. Bence beyaz silikonla kandırabiliriz. Beyaz silikonla kandırma ihtimalimiz bir tık daha fazla olabilir diye düşünüyorum gündüz. Umarım kandırabiliriz kankiler. Kankiler Pink Glow Savage Gear'ın vibrasyonuna geçeceğim. Şimdi zemini taramak istiyorum açıkçası. Bakalım dipte neler var. Belki bununla bir tık daha şansımız artabilir. İnşallah takılmaz tabii ki. Silikonu bayağı denedim sağda solda. Başka bir vuruş alamadık. Takip de alamadık. Kankiler aşağıda kalamar gibi bir şey gördük. Olabilir de olmayabilir. Yanımda bulunan bir zoka var. Bunu bir deneyeceğim bakalım. Bir şeyler getirecek mi bizlere? Kankiler sardene model Major Craft yedi gram jig'e geçiyorum. Birazcık da jig deneyeceğim. İleriyi daha iyi tarayabilmek için. Umarım takılmaz. Birazcık hasar almış. Çizik çizik olmuş ama yine de iş görür bence. Arkadaşlar Kendo'nun beş nokta iki gram ürününe geçiyorum. Bu ürün gerçekten çok hoşuma gidiyor. Tam gün doğumunda balık oluyor ama şu an mesela süre geçince bir tane balık gördüm büyük. Başka bir balık göremedim. Yani balıklar direkt kayboluyor güneş çıkınca. O yüzden çok hızlı olmak lazım. Kankiler karşımda fok balığı var. Yemin ediyorum ilk defa gördüm yakın yakından. Çok şaşırdım. Fok balığı geziyor. Bak bak. Dur dur. Çok ilginç ya. İnşallah net gözüküyordur. Kankiler karşıda fok balığı var. Vallahi. Geziyor vallahi. İnsan gibi yüzüyor ha. Yemin ederim. Gördün mü? Dur dur diğer tarafa geçeceğim şimdi. Fok balığı, fok balığı. Kanka hızlı çek hızlı. Ha şey ya bu şu yeşil balıktan. Getir göster.
Yok ya, renkli gelincik balığı.
Tamam.
Güzel.
Aynen aynen.
İyi iyi, yenir bu değil mi?
Ya kanka her şey yemek zorundaysa suya bırak. Bu yenmiyor. Arkadaşlar bunu da suya iade edeceğiz. Çok güzel renkleri var. Akvaryum balığı gibi.
İade eder misin?
Hah.
Evet arkadaşlar, geliyor.
Kankiler bunu bırakıyoruz. Kankiler aşağısı yavru balık kaynıyor. Yani yüzlerce binlerce diyeyim. Aynı zamanda levrekler de aralarında geziyor. Ama bizi gördüğü için saldırmıyorlar. Hani korkular galiba. Bak bir levrek var. Görünüyor mu şu an video bilmiyorum. Hatta şu an silikon tam peşinde. Hadi saldır. <laughs> Hadi saldır. Ama saldırmıyor.
Arkadaşlar olta kamyonu nokta com'un üretmiş olduğu olta kılıfını şu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Balığa giderken gelirken çok rahat bir şekilde taşıyabilirsiniz böyle omuzunuza koyarak. Bilginiz olsun. Mustafa abinin telefon numarası ve bilgileri açıklama kısmında mevcut. Görüşmek üzere. Çek çek. Oo güzel ha rengi. Vallahi güzel ama yavruymuş ya.
İyi iyi.
Dur, dur göster bakayım kameraya. Çok güzel renkleri var, ne güzel. Tabii ki bunu da suya iade edeceğiz arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar yeni geldik. Şimdi akşam suyunda şansımızı deneyeceğiz. Mikro sender kitle başlıyorum. Beyaz silikon. Attığım her ürünü size göstereceğim. Tek tek deneyeceğim. Umarım güzel bir şeyler alabiliriz. Hafif rüzgar vardı. Rüzgar geçti. Su biraz bulandı. Bu iyi bir şey bence. Ama insanlar yüzüyor. Bu kötü bir şey. Bakalım balık yakalayabilecek miyiz? Suyun bulanık olması iyi bir şey. En azından levrekler bizi göremeyecek diye düşünüyorum. Aşağıda yavru balıklar var. Bu da çok güzel bir şey. Bakalım balık kandırabilecek miyiz? Sakin. Kankiler akşam suyuna yeni geldik. İlk atışımızda o aynı balıktan.
Aynı balık.
Çek çek, silikon çok seviyor bu. Oo göster göster. Anlamadım. Tamam bir dakika. Geliyorum bir tane. Kankiler şöyle göstereyim. Burak abi ilk atışında güzel bir e, kum gridesi oluyor galiba bunun ismi. Eğer yanlışsa lütfen düzeltin. Şöyle dur, güneş gösteriyor. Şöyle göstereyim. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Kankiler ipim kuş göz düğümü olmuştu. O yüzden ipi birazcık azaltmak zorunda kaldım. Şimdi sardine modele geçiyorum. beş gram Savage Gear'ın bir ürünü. Kopardı. Vallahi çok kopardı abi. Abi böyle bir şey yok ya. Arkadaşlar muhteşem bir balık bastı. Ama kopardı götürdü. Çok güzel bir balık bastı. Ne olduğunu bilmiyorum. Şansa bak. Oo dur. O ne? Sakin. Başka bir balık o. Kayış mı? Baraküda mı? Zargana değil, zargana değil. Çek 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 Burak abi. Tamam şu çek çabuk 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 takılacak. Çek çek. Allah getir getir. Şey sarı kuyruk galiba. Aynen. Dur şöyle göstereyim. Güzel ha. Abi. Su.
Sanki gitmesin ha, bekle dur.
Dur dur. Hayır gitmez gitmez. Arkadaşlar bu şey e, kalamar kokulu Kayteç markaya geldi.
Böyle
Abo paramparça etti vallahi silikonu. Şöyle göstereyim kankiler. Vallahi helal. Şimdi göstersen bir dakika abi. Çok abo. Geçen tuttum ya benim onlardan.
Şöyle göstereyim. Ay bu silikon gerçekten çok güzel ya.
Silikon gitti ama ha.
Gitsin, yapacak bir şey yok. Çok güzel, çok güzel. Sarı sarı kuyruk şey bu.
Ama yedim.
Bunun boyutları bu şekilde oluyor ha bu arada, daha büyümüyor. Kankiler şey geldi. E, asker balığı diyorlar galiba bir de buna.
Şurada benim iğnem var, dikkat edin ha gençler.
Dikenleri zehirli. Bunu da suya iade edeceğiz.
Şurada benim iğnem var.
Ya Burak abi ne ballısın lan sen.
Önüne attım ha, önüne.
Vallahi. Kankiler tam kalamar kovalıyorduk.
Var fışıktan mürekkep atar.
Ya sıkıntı yok şöyle.
Bak atmış bile.
Tut, Tuğra tutsana bir dakika şunu. Burak abi var ya. Sağa sola zoka sallaya sallaya şu güzelliği yakaladı.
Dur ben de tutayım kanki.
Vallahi şuna bak ya. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Zoka'ya geldi.
Kankiler ilk, ilk kalamarım kankiler bu. <laughs> Çok güzel zokayla aldık.
Şöyle göstereyim. Çok çok güzel bir can.
Bak fışkırttırıyor ha.
Suratımı tükürüyormuş var ya, ne yaparım acaba?
Dur.